Herkese tekrardan merhaba. Uzun zaman oldu video yapamadım. Kusuruma bakmayın, biraz yoğunluğum vardı. Bu videoda sizlere Forex'te haber takibi yapmanın öneminden birazcık bahsetmek istiyorum. Forex Factory'yi aramızda bilmeyenler olabilir. Forex Factory bir internet sitesi, bir bilgi paylaşım platformu, haber paylaşım platformu. Forex ile ilgilenenlerin birçoğu bu internet sitesini takip eder. Çünkü burada günlük çıkacak olan ekonomik haberlerin yayınlandığı bir internet sitesi burası. Ee, öncelikli olarak bu siteye geldiğimizde mutlaka buradan e, tarihi kendi zaman dilimimize göre ayarlamamız lazım. Sonrasında burada bizim zaman dilimimize göre, bizim saatimize göre çıkacak olan haberler burada listelenecektir. Burada haberin saatlerini, burada hangi ülkede o haberin çıktığı, o ülkenin para birimi yer alıyor. Burada haberin impact'i, etkisi. Burası bizim için çok önemli olacak. Burada bu, o haberin piyasalar üzerine olan etkisi yüksek olanlar kırmızı renkle gösterilir. Mesela bir önceki gün şurada olduğu gibi kırmızı renkli gösterilir. Orta etkili olanlar turuncu renkli gösterilir. Az etkili olanlar ise sarı renkli gösterilir. Burada bizim için kırmızılar ve turuncular önemli olacaktır. Haberin içeriğine şurayı tıkladığımızda haberin içeriğine girebiliriz. Haberin içeriğini okuyabiliriz ilgilenenler için. Ee, o haberin bir önceki verisi, bir önceki açıklanan veri şurada yazar. Tahmini veri, tahmini açıklanacak olan veri burada yazar ve güncel açıklanan veriler de burada sıralanır. Peki bu haberleri takip etmek bizim için neden önemli? Şimdi önemini daha iyi anlayabilmek için e, geçmiş bir e, çıkan haber üzerinden bir uygulama yapalım. Uygulama üzerinden konuşalım. Daha net anlaşılacak. Örneğin şu anda yedi Mayıs'a geldim. yedi Mayıs iki bin yirmi bir'de şöyle bir e, bol haberli bir gün e, olmuş. Bu saat on beş otuz olduğunda hem Kanada'da da hem de Amerika'da önemli ekonomik veriler açıklanacak. Bu ekonomik veriler bir tarım dışı istihdam verisi olabilir, bir enflasyon verisi olabilir. O ülkenin Merkez Bankası'nın konuş Merkez Bankası Başkanı'nın konuşması olabilir. Ee, o ülkenin başkanının bir konuşması olabilir. Herhangi bir ekonomik haber. Şimdi bu kırmızı haberler ve turuncu haberler çıktığı anda eğer bizim pozisyonumuz varsa o pozisyonumuz tehlikede demektir. Daha önceki bir videoda da söylemiştim hatırlıyorsanız. Haberler piyasalara anormal volatilite getirirler. Özellikle böyle impact'i yüksek olan haberler. Yani bu haber çıktığı anda bizim Kanada do- dolarında ya da dolarda, Amerikan dolarında işlemimiz varsa o işlemimiz tehlikede demektir. Şimdi örneği üzerinden birlikte bakalım.
E, dolar Kanada doları e, grafiğine gidelim. Hem dolarda hem de Kanada dolarında önemli haberlerin olduğu on beş otuz saatine gidelim. Şimdi burada beş dakikalık grafiklerde açtım. on beş on beş şu anda saat. Bakalım haber çıktığı anda neler oluyor? Şimdi hep birlikte göreceğiz. on beş yirmi, on beş yirmi beş, on beş otuz. Spike'ı görüyor muyuz? Bir sonraki beş dakikada, bir sonrakinde, bir sonrakinde. Bakınız neler oluyor. Evet, böyle bir anda eğer bir pozisyonumuz varsa büyük ihtimal stopu patlat, stopumuzu patlatacaktır. Peki neden böyle oluyor? Şimdi bu haber çıktığı anda arkadaşlar şurada, şuralarda buy stop emirleri, şuralarda sell stop emirleri bekliyor olacak. Bir sürü emir. Scalper'lar burada hazır bekliyor olacaklar. Evet, bu durum bizler için, yani day trading ya da swing trading yapanlar için bir tehdit. Evet, bir dezavantaj. Fakat scalper arkadaşlar içinse bu bir fırsat. Çünkü onlar volatiliteden faydalandıkları için sürekli alsat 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 yaparak bu tip bölgelerde e, kar etmeye çalışıyorlar. E, bu benim önerdiğim bir metot değil bu arada. Neden, nasıl olduğunu e, anlayalım diye anlatıyorum. Bu benim tasvip ettiğim bir metot değil. Scalping herkese göre bir şey değildir. En zor trade tarzıdır. E, çok önemli özellikleri bir arada barındırmak gerekir. Hızlı karar verebilme, hızlı aksiyon alabilme, e, aynı zamanda bir de risk yönetimi falan yapılacak. E, çok zor bir iş gerçekten. Algoritmalar da burada hazır bir şekilde bekliyor olacaklar. E, buy stop neydi? Yükselirse al. Yani bu bölgeye gelirse al. Sell stop, düşerse sat. Şimdi buraya geldiğinde emirler tetiklenecek bir anda, fakat tetiklenir tetiklenmez hemen aksi yönde de tetiklenecek. Al sat al sat al sat yapacaklar. Burada biz onu bir üst time frame'de mesela saatlikte ya da on beş dakikalıkta bir titreşim hareketi olarak göreceğiz, böyle sürekli al sat al sat al sat. Ve sonucunda e, bu haberin etkisi geçecek. Peki e, trade açacağız diyelim ki, işlem açacağız. Forex Factory'ye baktık. Böyle bir gündeyiz. Bol haberli bir gündeyiz. Ne yapacağız? Eğer işlemimizi daha önceki bir saatte açtıysak bu haber çıkmadan önce o işlemden kurtulmak lazım. Ya da işlemimizi açmadıysak, daha sonra açmayı planlıyorsak bu haberin etkisinin, bu volatilitenin geçmesini, suların durulmasını beklememizde fayda var. Evet, çok ayrıntı gibi görünüyor. Fakat hiç de öyle değil. Çünkü her gün para birimlerinde bol bol böyle haberler oluyor mutlaka. Ve e, bunu da disiplin kurallarımızın içerisine ekleyebiliriz. İşlem açmadan önce kendimize soracağımız o checklist e, sorularını ekleyebiliriz. Forex Factory'ye baktın mı? Yolda haber var mı? Evet, gerçekten çok önemli bir konu.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum. Görüşmek üzere.